Evet, ekonomiyle devam edelim. Konut fiyatlarına bir bakalım. Durdurulamayan konut fiyatları demek daha doğru olacak herhalde. Şimdi malum bir mala çok talep varsa ya üretimi artırılır, fiyat sabit kalır ya da fiyat artar çünkü mal azalır.
Değil mi? Bu kural.
Kural bu. Kural bu. Fakat gel gelelim konutlarda böyle olmuyor. Tam tersi bir durum var. Talep yüzde kırk dört düştü ama fiyatlar yüzde yüz iki arttı. Sebepleri ne? Haberimizde.
yirmi üç yıldan beri bu sektördeyim. Son zamanların en kötüsünün kötüsü diyebilirim. Satışlar durdu.
Yaklaşık üç ay falan oldu. üç dört ay oldu. Eskiden biz hemen hemen her hafta e, tapuya başvurur, satış yapardık.
Şimdi ise emlak piyasasında yaprak kıpırdamıyor. Konut satışları düşüşte. Fiyatlarsa hala artıyor.
Geçtiğimiz sene Haziran ayına göre yüzde kırk dört nokta dört satış adetlerinde düşüş olduğu ifade edilmekte. yüzde yüz iki fiyatlarda artış olduğu.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre geçen yıl İstanbul'da Haziran ayında yirmi yedi bin dokuz yüz doksan sekiz konut satışı yapıldı. Bu yılsa bu sayı on üç bin beş yüz yetmiş sekizde kaldı. Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksine göre ise İstanbul'da konut fiyatları geçen yıla göre yüzde doksan beş arttı. Konuta talep olmayınca fiyat düşmesi gerekirken konut piyasasında hala fiyat artıyor. Sebeplerse?
Bu fiyat artışlarını e, dört ana sebepte sıralayabiliriz. Dövizdeki artış, konut kredilerinin kullandırılamaması veya limitli kullandırılması, K D V ve Ö T V'nin fiyatlara yansıması olarak değerlendirebiliriz.
Bir başka sebepse satışta kararsız ev sahipleri.
İnsanlar da kararsız. Sattığım zaman ne alabilirim? Bunun yerine ne koyabilirim? O yüzden bazı insanlar da e, çekimsel olarak kalıyor.
Kiracı ev sahibi sorunları da satışları etkiliyor.
Ev satın almak isteyenlerin çoğu da boş ev istiyor.
Hal böyle olunca da ilan sayıları da azaldı.
Ev bakanlar bilir, emlakçıların tabelalarından çok camlarındaki ilanlar daha dikkat çekicidir. Ama son dönemde ev satışlarının azalmasıyla işte emlakçıların camları da böyle boşta kaldı.
Eskiden bizim camlar, yani vitrine yazacak yer olmazdı. İlan sayfasına girdiğiniz zaman hiçbir tane ilanımız yok. Hem satılık hem kiralık. Yok denilecek derecede az.
Evet, talep düşüyor ama fiyat yükseliyor. Zaten anlayabilmek mümkün değil. <laughs> Yani bütün ekonomi kurallarının, kaidelerinin tam tersinde bir durum işliyor.
Biz bu fiyatlar, bu fiyatlar için arşa çıktı diyorduk.
Çözemiyoruz.
Fiyatlar yüzde yüz artmış. Artık arşın daha yukarısında neresi varsa oraya gitmişler yani. Yani zaten alınacak gibi değildi fiyatlar.
Yani yetişmek mümkün değil yani.
Bir de yüzde yüz iki artmış yani. Kimse talep de etmiyor. Buna rağmen herkes
Ev, konut almak ya kalksanız zaten artık bir hayalde yani. E, e, kiralar da öyle zaten. E, nasıl olacak?
Esra'cığım nasıl bir yıldır bunu soruyoruz. Nasıl olacak, nasıl olacak?
Nasıl olacak?
Bir şey olduğu yok işte, görüyorsun fiyatlar, e, talep yüzde kırk dört azalmış, fiyat yüzde yüz iki artmış.
Fiyat yüz iki artıyor.
Yani bir yıldır biz diyoruz ki ne olacak bu kiracı durumu, ne olacak bu ev sahibi durumu, hiçbir şey olduğu yok. İşte en son dün on beş yıllık kiracısını çocuğunu gözü önünde vurup öldürdü adam. Kira yüzünden tartışmış.
Şimdi e, bu kiracı evlerle ilgili e, bir ilginç bir haber okudum. E, şöyle e, bir değerlendirme var. Artık ev sahipleri e, daha çok e, kentsel kentselci kiracı arıyor. Bir de böyle bir ifade, bir kavram.
Kentselci.
Yani evi kentsel dönüşüme girmiş, işte bir buçuk iki yıl boyunca inşaatı devam edecek olan kişileri tercih ediyorlarmış.
Ha gidecek ne de olsa diyor. Ha.
Ona da yeni bir kavram, kentselci kiracı diye bir kavram da hayatımıza girmiş. Mesela İstoç İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyesi e, Sayın Demir, e, Şenay Araç Demir bir böyle bir açıklama yapmış. Diyor ki işte artık diyor e, bizim piyasadan piyasanın nabzını tutuyoruz ve e, böyle bir e, beklenti olduğunu görüyoruz diyor.
Ne yapıyor? Piyasanın nabzını tutuyor. Ne? Kentselci mi bakıyoruz? Kentselci, kentselci diye mi atıyor nabız?
Hayır, yani ev sahipleri ev sahipleri kentsel evi ev, kentsel dönüşüme girmiş kiracı arayışında. Nasıl olsa gidecek, bir yıl, bir buçuk yıl, maksimum iki yıl sonra gidecek diye.
Değil mi? Beş yıl uğraşmam bu kira artışı falan olursa diye.
Tabii tabii tabii. Yani kısa süreli e, kiralamalar yapılıyor. Zaten bir yıllık kontrat yapılıyor.
O zaman bak bir şey geldi aklıma.
Evet.
Geçenlerde bir arkadaşım bahsediyordu.
Özellikle Anadolu yakasındaymış bu, daha fazla İstanbul'da.
Aa, bunu da söyleyeyim. Doğrudur. Bunu da söyleyeyim o zaman. Bunu da eklesinler. Üniversite öğrencisi. Kentselci gibi üniversite <laughs> öğrencisi.
Evet. Mesela
Böyle çünkü bir arkadaşım, çok özür sözünü kestim de, bu sanırım yanlış söylemeyeyim. Bu tarafta Avrupa yakasında bir semtte bir üniversiteye, bir kampüse yakın bir yerde bu bir artı birler çok revaçta biliyorsun. Öğrencilere veriyormuş. Bir dairesi varmış. Diyor ki kafam rahat. İki yıl, üç yıl kalıyorlar, gidiyor zaten memleketine dönüyor diyor İstanbul dışından gelen öğrenci. Demek böyle bir piyasa var. Bundan da haberimiz yoktu. Bunu da öğrendim.
Mesela e, Sayın Demir diyor ki emlakçılar arasında şöyle bir kavram çıktı diyor. Eskiden öğrenci misin, memur musun, doktor musun diye soruluyordu. Şu anda kentselci misin diye <laughs> soruluyor.
Evet.
Daha neler göreceğiz acaba?
Hacettepe Üniversitesi <laughs> Kentselci bölümü.
Ve özellikle kentselciler tercih ediliyor. Birçok mülk sahibi evini kentselciye vermek. Kentselci diye de bir kavram da
E demek verenler var. Burada şeyi de konuşuyoruz ya, kentsel dönüşüm için nasıl ayak diretildiği.
gelişti. Evet.
Yok balkonu olsun, yok benim metrekarem düşüyor diye insanlar kentsel dönüşüme de girmiyorlar bu yüzden tartışmalar. Demek olanlar da böyle piyasada kapışılıyormuş öyle havada.
Evet evet yani evi kentsel dönüşüme girenler ev sahipleri tarafından, emlakçılar tarafından kapışılıyor, onu anladık.